5 kere dakika söyleriz. Hatadır, yanlış yaptılar deriz. Bilmem ne. Kimsenin namus bekçisi de değilim. Namusunu da kimsenin koruyamam ben. Herkes adam olsun. Sinirlendirmeyin beni. Ya bir sus be kardeşim. Ya bitireyim ya konuşmamı ya. Nasıl bir adamsın ya? Ya kültürsüz, cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum ya. Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bir dakika.
Şu anda biz bunun için aman aman.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Akşamleyin en büyük şarkı ben çağırırım.
Aynen. Hoca Hakan Hoca. Düşüyor yere.
Kardeşim ben düşüyor muyum?
Sen düşmüyorsun. Bundan sonraki maçlara çıkmıyoruz. Değil mi kaptanım?
Bitti bitti ya.
Bundan sonraki maçlara çıkmıyoruz.
Kardeşim. Kardeşim çek lan kamerayı, çek lan.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Look at the situation.
Buyur hocam.
Sinan.
Buyur hocam.
Yayında şu kuşunu okşamayı bırak artık.
Ya hocam ya. Hocam. Hocam. Hocam benim kartalım bu. Hocam bu kartalım benim bu. Bundan sonra hep burada olacak.
Değil.
Bir dakika arkadaşlar.
Değildir.
Bir dakika dur.
Değildir. Şike davası değil.
Bir dakika durun ya.
Ben olayım.
Cevap verme bana.
Ama dalgayı veriyorsunuz alttan alttan.
Cevap vermeyin bana.
O zaman düzelteyim.
Hem dava değil alttan alttan.
Bir Sinan abi bir konuşsun, müsaade edin.
Bir susun be kardeşim ya.
Sinan abi konuşsun. Bir müsaade. Sana teessüf ediyorum. Siyasete atılıyorsun. Hiç haber ver.
Ya nasıl sen ya? Sen nasıl hakemlik yaptın ya?
Mahmut'un hareketi.
Ya sen nasıl hakemlik yaptın ya?
Ben yapmadım ki.
Ya
Hocam sen misin?
ya bir dakika dur.
Ali'ye de
He, 3'e 1 var.
Tebrik ediyorum.
Şimdi enteresan bir şey var.
Beşiktaş şampiyon yapıyor.
Türk futbolu.
Sinan beni de rakip mi gördü?
Yok.
Ben bir şey demedim yani.
Yok. Ya yok be kardeşim ya.
Yo, abi söylesene bak ilk Türkiye'ye duyuran Sinan Engin oldu.
Destek ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya.
İlk Sinan abi.
Mevlüt yeter ya. 150 tane resim etti ya.
Sinan abi. Dur dur bir dakika dur.
Yeter ya.
Rasim dur.
Dur be Rasim ya.
Ne yaptın?
İlk Türkiye'ye duyuran Sinan abi oldu.
Ya yeter ya.
Sinan abi ne dedi? Dedi ki Emre Yapar bayılır öyle.
Mevlüt değil mi? Mevlüt ya bin tane ya.
Eminim ki ortadan uçuyor.
Abi nerede yaptın ya?
Bu adam.
Bu ne ya hocam ya?
Bu yapmama gerek yok.
Ya bu ne ya? Bu kadar alkış olur mu ya?
Hayır. Özür dilerim hocam.
Ya bu kadar alkış olur mu ya?
Devam. Beyler benim için gece bitmiştir.
Zehirleneceğiz ya.
Hocam devam. Benim için gece bitmiştir.
Hocam özür dilerim.
Bu ama istem dışı bir refleks.
Hocam benim kabahatim.
Değiliz, kar memleketliyiz. Yani biz karı sevmiyoruz, anladın mı hocam?
Yok ya. Yok, Türk milleti karı sever, yapmayın.
Yağan kar, yağan kar, yağan kar.
Beyler balans ayarı yapalım.
Bir de orada şey olur.
Haydi.
Orada şey olur. Bak bak.
Ya ne oluyor ya? Yuh be, yuh be abi be. Yuh be abicim be.
Kaç orayı sil orayı ağzına. Ay.
Allah seni kahretmesin ya. Demem. Beni ilgilendirmez. Benim fikrim,
Benim fikrim beni ilgilendirmez ne demek? Sinan Engin'e bak ne biçim laf çıkardı
Ya güzel abi, benim fikrim beni ilgilendirmez.
Ne demek bu abi ya?
Umurumda değil demek kardeşim.
He?
Anasının...
<laughs>